Bak şöyle bir ışık sistemi yapabilirim. Gelir yani elimden.
Yaparsın.
Ya bu benim salonumda çok güzel durur.
Bak şurada bir televizyon sandalyesi yapılıyor. Bunu da hallederim. Senin odan da mükemmel durur.
Ay Ati çok güzelmiş bu.
Yürü git lan. Sanki sen elinde çekiç tutabilir misin ki? Of. Allah kahretsin ya. Ulan kendim ettim kendim buldum ya. Ben hak ettim bunu.
Kerem, küs müyüz?
Yok canım, çocuk muyum? Niye küseyim sana? Ama hoş değildi tabii.
Ya bir anda anne de deyince sen, ben de nasıl olacak gibisinden böyle panikli bir anda ağzımdan kaçtı.
Evet, annem seni çok zorladı ama benim annem o, değil mi? Neyse tamam, takılmayalım buna. Şimdi ne denizleri geçtik, bir derede boğulmayalım.
Sen odada şey dedin ya, bizi hiçbir şey ayıramaz. O benim çok hoşuma gitti. Gerçekten böyle düşünüyorsun değil mi? Hiçbir şey, hiç kimse bizi ayıramaz.
Bu Kenan Özkayalı'nın piyasaya çok borcu vardı. Borcu olduğu kişilerden birisi de babanız. Babanız rakiplerden erken davranarak kahveyi hemen aldı. Parayı kurtardı.
Babam borcuna karşılık kahveyi aldı. Doğru mu anladım?
Aynen öyle efendim.
Bir yanlışlık vardır onda. Bir yanlışlık olmalı.
Hayır efendim. Hatta bu olaydan sonra Kenan Bey kriz geçirdi. Hastanede yoğun bakımda bayağı kaldı. Daha sonra bu olaydan sonra görüşmediler zaten. Bende ilave belgeler var. Döndüğümde takdim ederim arzu ederseniz.
Ayıramaz.
Sen hep böyle ol. Hep böyle kal, olur mu? Bana her şeyi söyle. Anlat. Aramızda hiç yalan olmasın. İşte o zaman ben karşıma kim gelse yenerim. Yani anneni de yenmem gerekiyorsa, böyle yenmem gerekiyorsa böyle yenerim. İşte ne yapacağımı tam olarak bulamadım da. Olsun.
Günün güzelliği yüzünüze vursun canım dinleyenlerim.
Aa bizim D J. Dur sesi açayım.
Benimki değil.
Sen de taktın bu adamı ha.
E, takılmayacak gibi mi? Kıl herifin teki.
Bugün üzerimde bir kırıklık var. Hasta gibiyim. Beni mazur görün. Çok fazla konuşmayacağım.
Heh, isabet olur.
Kerem dur bir dinleyelim ya. Belki bir akıl alırım. Bir şey söyler. Bir çağrışımla sonuca ulaşırım.
İşte ben böyle bir sevmedim mi sonra kolay kolay sevemiyorum bir daha.
O yüzden direkt şarkıya geçiyorum. Güne komik bir türküyle başlamaya ne dersiniz? Kezban yenge diyoruz.
Kezban yenge diye dur. Kezban yenge. İşte tamam. Bak yine yaptı yapacağını. Benim cevabımı geldi buldu verdi ya.
Ne dedi? Kezban yenge dedi.
İnsanın kendini kaynanasına nasıl sevdireceği konusundaki ipucunu verdi bana. Nazmiye yengem Kerem.
Emin misin? Ee, yani Nazmiye yengen falan ha?
Eminim eminim yani evet Nazmiye yenge böyle langır lungurdur ama gerçekten bak herkes onu sever. Bir şekilde sever yani.
Atiye şu dosyayı son bir kontrol edip eksiklerini tamamlar mısın? Çok acil ama.
Aa, Afahanlar Holding yine mi aktif oldu?
Evet ve bu sefer çok iştahlar, elimizden kaçırmamamız gerek.
Tamam Ceyda Hanım, hemen hallediyorum.
Günaydın herkese. Sana da iyi çalışmalar güzelim.
Tamam, bakacağım sonra. Ee, bunların kuyrukları nerede?
Alo Ceyda'cığım.
Yelda teyze. Ayşe ile Kerem geldiler ama Melahat Hanım yanlarında yok. Ne oldu? Bir şey mi var? Melahat Hanım'ı da mı kandırdılar yoksa?
Ay yok yok. Melahat Hanım'ın işi çıkmış eve kadar gitmiş ama ben onlara ani baskınlar yapacağım diyor. Sen hiç merak etme, hiç merak etme, Melahat Hanım hala bizim tarafımızda.
Bilmiyorum ama Ayşe'nin akıllanacağı yok. Kerem'in ağzına düşecek neredeyse. Bu şeytanı boş bırakmamak lazım.
Ay hayatım, tabii ki, tabii ki. Senin gözün üzerlerinde olsun, tamam mı? Ama sen merak etme diyorum ben sana. Ay, hayır yani bana da türlü türlü nameler yapıyor ama yani bu saatten sonra beni kandıracak değil yani.
Umarım Yelda teyzeciğim, umarım.
Uzaktan uzağa seni seviyorum demeler, birbirine ateş topu fırlatmalar gözlerden kaçmadı. Her şey yolunda galiba.
Ha. Ya sabah büyük bir pot kırdım aslında.
Ne yaptın be?
Kerem'in yanında Yelda Hanım'a cadı dedim.
Oha. <laughs> Yani hak etmiş olabilir ee, ama öyle löps diye de söylenmez ki böyle şeyler ya. Kerem ne yaptı peki, üzüldü mü?
Yani üzüldü tabii, bozuldu da birazcık ama sonra geçti ya.
Ha.
Sorun yok dedi, hallettik yani biz hallettik hallettik tabii tabii.
Ha. Sen öyle hallettik hallettik diyorsun da böyle şeyler hafızanın böyle derinliklerine atılır, sonra vakti gelince masanın üstüne tekrar çıkarılır, haberin olsun.
Kızım felaket tellallığı yapmasana bana ya. Sorun yok dedi işte.
Gel ben arkadaş olarak görevimi yapıyorum, sana doğruları söylüyorum canım. Yani e, bir Türk erkeğiyle annesinin ilişkisi çok hassas noktadır. Yani bu annenin kim olduğu, ne yaptığı falan çok önemli olmuyor maalesef.
Öyle mi diyorsun?
Yani azıcık şey mi? Gergin mi acaba? Nasıl öyle ya? Hı?
Ee, ya iş konuşuyorlardır Gonca. Ne yapacaklar yani? Oturup bunu konuşacak halleri yok ya.
Aa, konuşurlar. Niye konuşmasınlar? Konuşurlar. Ben Volkan'a sorar öğrenirim ne konuşmuşlar.
Kız bana bak içine mi attı diyorsun? Ben ne yapacağım ya? Soğuduysa benden ya soğuduysa soğumuş mudur?
Yok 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 öyle hop diye so soğumaz canım yani. Ama yani dikkatli olmak lazım.
E yani şimdi gidip ortada bir şey yokken ben tekrar konuyu açamam ki, ne yapacağım?
Konuyu açmayacaksın. Sen tatlılık yapacaksın, cilve yapacaksın. Yani sıcak olacaksın. Annen bir cadı olabilir ama ben seni seviyorum, ben sana aşığım diye hissettireceksin, yapman gereken bu.
Hı.
Yoksa bunlar damla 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 birikir.
Tamam anladım.
E abi. Anlatmayacak mısın?
Neyi?
Nasıl neyi? Bilmezlikten gelme abi şu işte sır olayını.
Hmm. Şey, var bir şey ama e, öyle anlatılacak bir şey değil bro.
Hadi ya. Abi nasıl bir şey bu? Hastalık falan mı yoksa?
Ha yok yok çok şükür öyle bir şey değil de. Bro kendime duvarlara bile anlatmaya çekiniyorum. Boş ver tamam kurcalama.
Aa. Sen yoksa Ayşe'ye aşık değil misin? Onu mu söylemiyorsun Ayşe'ye?
Aşık mı değilim? Şu kadarını söyleyeyim. O kadar aşığım ki tek korkum onu kaybetmek.
İyi abi. Yani söylenmemesi gereken bir şey varsa söyleme tabii şimdi sen.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Ve sana kahve getirdim.
Teşekkür ederim. Ee, gerek yoktu.
Yok canım, gerek olmaz olur mu? Ben şimdi sürekli seni düşünüyorum ya. Düşündüğümü belli etmek için sana kahve yaptım.
Ben kalkayım o zaman. Kalpler, öpücükler, emojiler havada uçuşuyor.
Yok gitme ya, gel otur. Siz şimdi böyle hararetli hararetli sohbet ediyordunuz, gördüm. Ne konuşuyordunuz?
Ee, hiç. İşte normal. Sıradan iş güç falan.
He, ne yapalım Ayşe'cim? Yani yatıyoruz iş, kalkıyoruz iş değil mi? Oturup da burada sabaha kadar Gonca ile seni mi konuşacağız değil mi?
E, şey yapmayın ya. Ben yokmuşum gibi devam edin. Hiç, hiç takılmayın. Konuşun, ben bölmem sizi. Ne, ne konu neydi?
Ee, yatırımla...
Reklamlar.
Yani şimdi yeni bir reklam kampanyamız var da onunla ilgili bir yatırım yapmayı planlıyorduk, onu konuşuyorduk.
Aynen.
Hmm, anladım ben onu, tamam.
Hı hı. Çok güzel olmuş bu. Kıvamı falan tam yerinde. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hah, yengem arıyor. Gelmiştir şu malum mesele için. Biz şimdi ona gideriz, hallederiz yani, tamam mı? Hadi kolay gelsin.
İçimden geldi.
Bu neydi şimdi?
Bu neydi? Evrenin bana mesajı. Daha fazla zorlama diyor, kurcalama diyor. Evet.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?